Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle FC Mobile oynuyoruz. Açılsın bakalım. Açılsa oynayacağız arkadaşlar. 67, 68, 75, hadi 80, 80, 89, 100. Santra yapılıyor. <coughs> Oyun başladı. Ödülleri alalım. Bu zamanlar girmiyorum.
Karşılaştığım birkaç pürüz oldu ama kesinlikle bayıldım. Görünüşüne bayıldım. Seviyeye taşımışsınız.
Reklam şeylerinden sıkıldım, bıktım. Ücretsiz alalım.
Görünümünü çok sevdim.
Cannavaro.
Gel abinin yanına. Abi ne orada değil. Ama nasıl gelsin kızın yastıkların üstüne dökülür. Gel.
Ücretsiz alalım.
Orada. Kağıtlar orada. Uras Bey'in şeyi, okul forması orada.
Tamam. Başlayalım. Başlayalım.
Ay yorulduk be. Merhaba.
Oyna.
Merhaba. Ben geldim.
İyiyim. Eve geldik şimdi de. Çocuklar Uras tekvandoya gidecek ya, yemek yoktu. Makarna koydum da bir arayayım siz dedim. Bugün görmedim ya. Asya. Defne'ye bak, balık tutuyormuş. Hele dondunuz. Ben mi dondum ya? Annem de dondu çünkü. Bak Asya ablası balık tutuyormuş Defne, bakın. Uras bak.
Arkadaşlar.
Pişireceğiz, yiyeceğiz balıkları.
Bakalım kim yenecek? Kim yenecek?
Ham ham. Hadi açsana.
Başladı. Sandra.
Balık tutuyor ya, oyun oynuyor. Ne yapıyorsun Asya diyor teyzem.
İyiyim.
Istıkıyorum de.
İyiyim. Oh my god, topu kaçırdık.
Bak teyzesi benim kızıma nasıl büyüdü.
Hayır, o da geliyor. Torre, Torre, Torre. Kaka.
Baksana oğlum. Bak bir. Kız.
Devam edelim arkadaşlar.
Sen nasıl poz veriyorsun? Poz ver bakayım. Öyle Asya gibi. Sana kim öğretti böyle poz vermeyi?
Çuç, koşuyor. Dimara'ya pas verdi.
Asya.
Dimara, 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 Dimara koştu.
Vay be. Asya burada sana yeni şeyler öğretsin.
Vurdu. Falsolu ve 90'a gol.
Ne Uras bir tane mi yedin oğlum?
Dimara. Yo, bir sürü yedim. Pardon arkadaşlar. Annem seslendi de.
Annem banyo yapmış.
1-0. Maç devam ediyor. Top aldık. Koşuyoruz. Çuruç.
Ne?
Çuruç.
Adam mı aradı?
Pasını verdi Kaka. Kaka koşuyor. Kaka vurdu. Ve
Ki babam mı aradı, adam mı?
gol gol. 34. dakika. Kaka. 108'lik orta saha. Devam ediyor. Çuç. Al, ya ayaksız Çuç. Nereye basıyorsun? Atıyorsun. O Dimara aldı. Dimara pasını atamadı. Dimara nereye gidiyorsun? Yolunu şaşırdın. Of. Kaleci nereye?
He.
Top nereye?
Gitti babam köye.
Gollere bak gollere.
Geri gelir babam, durmaz orada.
3-0 oldu bak şu gole.
Hey Zoş.
45 artı 1 ve devre arası.
Hey Zoş.
Demiştik devre arasına ve devam ediyoruz.
Ne renk balık var ya? Bir sürü balık var orada.
Bellingham. Kaka aldı topu. Dimara. Dimara bir depar bastı.
Arkadaşlar.
Dimara boş yere gökkuşağı çekiyor ama topu alıyor.
Size tekrar söylüyorum.
Vuruyor ve gol.
Da tekne 1200 liraya.
Gol, gol, gol. 4-0. Di Maria.
Ve arkadaşların annesi de gelip onlar diyor ki lütfen sonra gelsinler. Bizimkiler de yüzme bilmiyor. Makarnaları bağlayıp atlıyorlar. Gelir orada tekrar söyleyeyim dedim. Değişiklik olur ya. Gelin ne olacak? Anne sen de gel ya.
Şut aldı topu.
Kadın da istiyor, bizimkisi de istiyor.
Aldı topu. Koşuyor. Şut ve vurdu. Gol.
Makarna.
Şut. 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 Robot dansımız da ayrı değil.
Ben götüreceğim zaten arabayla.
Ayrı değil.
Ben kesin götüreceğim. Kardeşinden hiç getireceğim arabayla. Bir gün
Bellingham vardı. Hazard, Hazard koşuyor. Hazard, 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 Hazard.
Ya arkadaş biz ya 1100 liradan ne olur?
Şut. Tore'nin pasıyla.
Yani sen de bir değişiklik olur.
Of. Offside ya.
Helal ev hanımı onlar. Biri kapalı.
5-0 arkadaşlar. 65. dakika.
Ümit teyzem sen okudun be. Bu saatte denize koşturmaya
Uy, Kaka koşuyor. Çocuğa pas verdi. Çocuk. Tehlikeli bölgede. Dimara bir kere sahaya geçtik. Koşuyoruz. Koş Dimara, koş.
Tutacak diye.
Dimara, Dimara, Dimara vurdu ve hat-trick yaptı. 6-0.
Vallahi bence Defne de gelsin.
Evin o tarafına yani perde paneller yapmak zorunda kaldık.
Uf, Hazard çok sıkı oldu. Ama buraya yapmasaydı daha güzel olurdu.
Zaten bir öyle hem burada hem
Ayaksız dalları taşlar attı. Şimdi
E anne oturup durursan kavrulursun yani.
koyalım mı?
Abi oynuyor oynuyor.
Sus.
Vurdu, gol değil ya. Aga be. 96-3'te. Korner. Korneri kullandık.
Niye?
Ve 6-0 bitti maç. Immobile 6-0 yendi. Immobile.